Merhaba arkadaşlar, bu videoda size kontra tekniğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kısa bir video çekmiştim aslında, gayet olan biteni net gösteriyordu ama çoğu kişinin kafası karıştı, tam anlayamadı işin mantığını. Bu videoda o problemi gidermeyi düşünüyorum becerebilirsem. İlk önce bisiklet sürmeyi nasıl öğrendik, oradan başlayalım. Kullandığımız iki tekerlekli her araç belli bir hızdayken düz gitme eğilimindedir. Gidonlara müdahale etmezsek bu araçlar genelde dümdüz gider. Gidonlara müdahale edersek dönüşü başlatmış oluruz. Bisiklet sürmeyi öğrenirken bilinçaltına yerleşen şöyle bir şey vardır. Mesela bisikleti sürüyoruz. Bisiklet sola doğru düşmeye başlarsa bu şekilde gidonu sola çevirmemiz bu düşüş eylemini bitiriyor. Yani bisikletimiz sola doğru düşüyorsa gidonu sola çeviriyoruz ve düşmekten kurtuluyoruz. Aynı şekilde bisiklet sağa düşerken gidonu sağa çevirirsek bisikletin düşüşünü durdurmuş oluyoruz. Hatta çoğunuz görmüşsünüzdür. Bazı durumlarda motosiklet sürücüsü motosikletin üstünden düşer ama motosiklet kendi başına zikzak yaparak gitmeye devam eder. Bunun sebebi de şudur. Mesela motosiklet sola yattığı zaman gidon da sola dönme eğilimi gösterir. Bu motosikletin düşün, düşüşünü otomatikman e, tolere eder, düzeltir yani. Aynı şekilde motosiklet sağa yattığı zaman da gidon sağa dönerek motosikletin düşüşünü önler ve motosiklet kendi başına zikzak yaparak veya gidonda herhangi bir hareketlilik yoksa dümdüz bir şekilde gitmeye devam eder. Kullandığımız iki tekerlekli aracı döndürmemiz için ise e, aracı yatırmamız gerekir. Mesela sola dönmek istiyorsak aracın sola doğru yatmasını sağlamamız gerekir. Sağa döneceksek sağa doğru yatmasını sağlamamız gerekir. Bunu sağlayan şey de kontradır. Onu nasıl nasıl işe yaradığını şimdi daha detaylı anlatalım. Şimdi bu aracın, motosikletin ön lastiğinin altında bir tane halı olduğunu düşünelim. Biz halıyı buradan çekersek ön lastik bu tarafa doğru gelecektir ama motosiklet sol tarafa doğru düşecektir. Yani buradan halı var lastiğin altında, çekiyoruz. Ön lastik bize doğru geliyor ama motosiklet sol tarafa doğru düşüyor. Kontra tekniğinin de sağladığı şey aslında budur. Biz sola dönmek istiyorsak gidonu ileri itiyoruz. Ön lastik motosikletten dışa doğru ayrılıyor ama motosikletin kendisi sola doğru yatıyor. Bu yatış eylemi başladığı zaman da biz gidonda gerekli düzeltmeyi vererek sola doğru dönmeye başlıyoruz. Aynı şekilde sağa dönüşler de bu şekilde. Motosikletin mesela elli kilometre hızla gittiğini düşünelim.
Gidonu sağ taraftan ileri itersek ön lastik sağa açılacaktır. Tabi bu belli bir hızda giderken hissedilmeyecek derecede olacaktır. Yani biz motosikletin ön, ön lastiğinin sola doğru hareket ettiğini fark etmeyebiliriz. Çünkü verdiğimiz kontra anında etkisini gösterecektir saliseler içinde, fark edilmeyecek hızlarda. Sağ taraftan kontrayı verdiğimiz zaman, gidonu ileri doğru ittiğimiz zaman lastik sola doğru açılacaktır ama motosikletin kendisi sağa doğru yatmaya başlayacaktır. Bu yatma eyleminden sonra da biz gidona gerekli düzeltmeyi vererek sağa doğru virajı tamamlamış olacağız. Şimdi birçok kişi ilk videonun altında bazı yorumlar yaptı. Mesela dönüşü sağlayan asıl şeyin işte gidonu bastırmak olduğunu düşündü. Mesela buradan gidona ne kadar ağırlık verirsek verelim hiçbir etkisi olmayacaktır. Çünkü gidon sadece sağa sola hareket eden bir parça motosiklette. Buraya bir adam dikilse dahi yani şu parmakla itmek kadar etkisi etmi olmayacaktır motosikletin dönüşüne. İsterseniz buraya yüz kilo ağırlık et-, ekleyin. Belli bir hızda giderken şu parmağın yaptığı hareket kadar etkisi olmayacaktır motosikletin dönüşüne. Bir arkadaş da şey demiş, mesela ben ellerimi bıraktığım halde bile motosikleti döndürebiliyorum. Hiç kontra vermeden bu nasıl mümkün oluyor gibi bir yorum yapmış. Aynı şekilde ellerimizi bırakıp dönüş hareketini başlatmak için motosiklete belli bir hareket uyguladığımız zaman bu motosiklette aslında kontra etkisi yaratıyor. Bu kontra etkisi motosikletin dönüşünü sağlıyor. Bir arkadaş iki dört tekerlekli araçlarda niye kontranın işe yaramadığını sormuş. Çünkü <clears throat> iki tekerlekli araçlar yani dengede durmak zorunda. Dört tekerlekli araçlar olduğu yerde bile dengedeyken, hatta şöyle bir örnek verelim. Dört tekerlekli araç kullandığımızı farz edelim. yüz kilometre hızla gidersek, mesela direksiyonu birdenbire sağa çevirirsek araç sağa dönecektir ama sola takla atmaya başlayacaktır eğer çok hızlı gidiyorsa. Aynı şey motosiklette ya da iki tekerlekli araçlarda da kontradır. Mesela <clears throat> sağdan gidonu ileri ittiğimiz zaman ön lastik sola doğru açılır. Yani motosiklet aslında sola doğru gitmeye çalışır ama sağa doğru düşmeye başlar. Ama bu düşüşü durdurmak için biz <clears throat> alıştığımız bilinçaltında farkında olmadan verdiğimiz komutla gidonu sağa doğru çevirir ve dönüşü sürdürürüz. Ne zaman ki dönüşün bitmesini istiyorsak bu sefer sol taraftan fazla kontra vererek e, lastiğin sağa doğru daha fazla kaymasını ve motorun dikleşmesini sağlarız.
Bazı arkadaşlar kontranın dönüşe etkisinin, yani tek faktörün kontra olmadığını söylemişler. Mesela motosikletin sağına soluna doğru yatmamızın da dönüşe ettiğini savunmuşlar. Gidonda hiçbir müdahale olmadan sadece vücudu yatırmakla e, motosiklet dönmez. Dönüşüne illaki etkisi olur ama iki yüz metre mesafedeki bir yolda belki iki üç metre motosikletin rotasından çıkmasını sağlar. Ama bizim kastettiğimiz e, dönüş ya da viraj eylemi bu değildir yani. Hani vücudumuzu yatırmakla e, motosikletin dönmesini sağlamayı düşünmek tam bir şehir efsanesidir. Bu gerçekte işe yarayan bir şey değildir. İsterseniz gidona hiç müdahale etmeden ağırlığınızı sağa ya da sola verin. Aracın hiç dönmediğini göreceksiniz. Şu olabilir belki. Aracı kullanan arkadaş vücudunu sola yatırırken farkında olmadan buradan kontra veriyor olabilir ama farkında olmayabilir. Gidonu araca sabitlerseniz ağırlık vermenin dönüşe hiçbir etkisi olmadığını göreceksiniz. Umarım e, aklınızdaki bütün soruları cevaplamıştırım. Aklıma gelenler, bana sorulanlardan hatırladıklarım bunlardı. E, umarım detaylı bir şekilde anlatabilmiştirim. Eğer bu sefer de anlatamadıysam rahmetli Barkın Bayoğlu gibi üçüncü videoyu da çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.